Evet, bugün de sizlere kiloş pantolon eteğin tarifini vereceğim. Bugün sizlere videomda kiloş pantolon eteğin hem kalıpla hem normal elinizde bir pantolonla nasıl kesebileceğinizin iki türlü de tarifini vereceğim. Şimdi şunu söyleyeyim. Eğer videom uzun olursa YouTube'a atmakta sıkıntı yaşıyorum. Bundan bilginiz olsun. İlk önce onu söyleyeyim. Videoyu ikiye bölebilirim. Videonun bir ve ikinci bölümü oluşabilir. İlk başta onu söyleyeyim. İkinci olarak bu videoda ilk kez benimle karşılaşan arkadaşım Nur'un Dikiş Evi olarak pratik dikiş öğretiyorum. Kanalımda 300'den fazla 400'e yakın videom bulunmakta. Ve bütün bu videolarımı dikişe yeni başlayan arkadaşlarımız ilk baştan, ilk videolarımdan başlarlarsa dikişi daha rahat öğrenebilirler ve daha güzel dikiş dikebilirler. Beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip edip bana takıldığınız sorularınızı, yani anlamadığınız bir yeriniz olursa ulaşın. Oradan gönülden herkese yardımcı oluyorum. Hadi gelin şimdi pantolon eteğimizi kesmeye başlayalım. Şimdi kumaşımızı, bakın kumaşımızı ben çizdim. İlk önce kumaşınızı iki katlı, bakın iki katlı masam çünkü belli bir düzeyde olduğu için bu şekilde yapmak zorundayım. İki katlı, bunu ilk önce söylüyorum. Kumaşınızı iki katlı bir şekilde masanıza yatırıyorsunuz. Ve kumaşınızı yatırmadan ortadan tam iki tane çıkacağı için ve büyük geniş olacağı için ilk önce kumaşınızı ikiye bölün. Orta kısmını bulun ki kumaşımızın orta çizgisini çizdim, ayarladım. Şimdi dikeceğiniz kişi yanınızda yoksa onun bel, kalça ve boy ölçüsünü elinizde tutarak da bu işlevi yapabilirsiniz. Bakın 3 şekilde göstereceğim. Hem pantolon kesimi, hem kalıptan kesim, hem kişinin kendi ölçüsüne göre kesim işlemini sizlere göstereceğim. Şimdi elime mezromu, makasımı, her türlü bana yardımcı olacak her şeyimi yanıma alıyorum. Şimdi benim pantolonum ama dikeceğim kişiye yakın ölçülerde. Şimdi bunu kendime garanti olmak üzere de hem de bu şekilde koydum. Şimdi gelelim kalıbı nasıl çıkaracaksınız. Bu videoyu izleyen arkadaşım kanalımda pantolon kalıbı, pantolon çizimi nasıl çıkarılır? İlk kanalımı İlk başlarında gösterdim. Şimdi pantolonunuzun aynı şekilde pantolonunuzun üzerine koyarak bu şekilde bakın, bunu hırdavatçılardan hep soruyorsunuz. Bu naylonu hırdavatçılardan alabilirsiniz. Bu şekilde koyarak aynı çizimle bu kalıbı çıkarabilirsiniz. Bunu direkt kumaşa da yapabiliriz ama kalıp soranlar oluyor. Videomun altında herkese yönelik sorular geldiği için cevap vermek zorunda kalıyorum. O yüzden hep bu şekilde tek tek farklı farklı sorulara göre bu şekilde gösteriyorum. Bakın şimdi bu kalıbı çıkardınız. Pantolonuzu ama kişinin ölçüsüne göre şimdi o ölçüyü de göstereceğim. Çıkardınız. Kalıbınızı ortadan bakın tam belinin. Burası çok önemli. Bakın şu bel kısmını şu şekilde katlıyorsunuz. Kalıbınızı katladığınızda bakın şöyle göstereceğim. Arka kısım şöyle, bu kısım A yeri dışarıda kalıyor. Paçanın durumu aynı. Bakın alt kısmı belde biraz hafif çıkıklık var şurada naylonda, bakın katladığınızda bunu tam ortadan katladığınızda ama pantolonunuzun bakın bacak kısmı aynı denk gelecek. Ve ortadan kesiyorsunuz. Bir bütün olarak da kesebilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde yarım da kesebilirsiniz. Yarım kestiğinizde kişinin beli 70 ise 70 olarak, 80 ise 80 olarak yapılıyor. Ama arayı boşluk olarak bırakarak yaparsanız bu pantolon eteği, o zaman belde pile, büzgü ne isterseniz veya lastik takıp lastikle büzebilirsiniz. Bakın üç şekilde anlatıyorum. Pantolonu bu şekilde kesebilirsiniz bele oturarak. Bu şekilde kesebilirsiniz. O zaman da pile, büzgü yapabilirsiniz. Şimdi gelelim. Bunu şöyle kaldırıyorum pantolonu. Hem pantolondan sonra da pantolonu koyup göstereceğim size nasıl yapılacağını. Şöyle bunları arkaya alıyorum. Bakın. Evet, kumaşımı biraz daha kaydırmam gerekiyor. Şunu biraz daha kaydıralım. Kumaşımı biraz daha kaydırdım. Bakın çizdiğim orta yer önemli. Çünkü kiloş pantolon etek adı üstünde çok geniş olacak. Şimdi burayı yerleştiriyorum ilk önce. Şu şekilde bel yerime yukarıdan aşağıdan kemer lazım olursa diye bırakacağım. Bakın bu şekilde yerleştirmek isteyenlere tekrar gösteriyorum. Bakın böyle de yerleştirilebiliyor. Böyle olan, bele oturan, Ben bele oturanı istedi, kızıma dikiyorum. Şimdi şu şekilde bele oturan şekilde bu şekilde yerleştireceğim. Şimdi parçamı kullanacağım için bakın ne kadar kiloş vermek istersem, çok kiloş vermek istiyorum. Çok kiloş istedi. Bakın şöyle payımı da ayarlıyorum. Şu şekilde açıyorum. İyice açıyorum. Ama beli de mutlaka oturacak. Kaydırmıyorum. Evet. Şimdi buradan da açacağım. Çünkü çok bol ve kiloş istediği için şu bacak arasından da ara kısımdan da açacağım için bu şekilde yerleştiriyorum. Şimdi pantolonu da koyup o şekilde de göstereceğim size. Şimdi gelelim. Burada kişi yanımda yok. Bel ölçüsünü hemen yanıma aldım, bel ölçüsünü. Bel 72. Bakın bu konuyla ilgili o kadar soru geliyor ki. Neden 2'ye değil 4'e katlıyorsunuz? 2 ön, 2 arka kesileceği için 4 parça oluşuyor. 4 parça oluştuğu için belim 70 ise bunu direkt buraya koyamam. Zaten buradan sadece 2 tane ön alacağım. 2 ön alacağım için bunu 4'e katlıyorum. Bakın bu soru çok fazla geliyor. Bu soruyla ilgili 4'e belimi katlıyorum. Şimdi kızım belime otursun istedi. Sizin de veya müşteriniz veya kendiniz belinize otursun istiyorsunuz. Ben bunu 72'ye, evet tam 72'ye ayarlayacağım belini. Şu şekilde. Evet, belimi 72 olarak bakın. Belimi 72 olarak çiziyorum. 72 belim. Şimdi bakın. Burada A yeri bulunuyor. Pantolon da koysanız bulunuyor. Diyelim ki sizin yanınızda kişi yok, bu kalıp da yok. Kalıbı da çıkaramayacaksınız. Onu da soranlar oluyor. Gelin ona da cevap verelim. Şimdi belle kalça arasında 20 santim eteklerde göstermiştim. Bunu videomu izleyenler bilir. 20 santim, bakın 20 santim 20 santimdir. Bakın şu kısım tam kalçasıdır. Bu kişinin A yerini bulabilmek için de belinden A yerine yine yalnız ölçü gerekiyor. Bakın bunu unutmayın. Kişi yanınızda olmasa dahi o kişinin ölçüsü gerekiyor. A yerinin şöyle ölçüsü mutlaka size gerekiyor. Burayı da 40'sa bakın. Böyle işaretliyorsunuz. Bakın beli, kalçası, A yeri. Ama ölçüsü elinizde olacak bakın. A yerine kadar 40'sa Bu da elinizde olarak burayı bu şekilde de çizerek pantolonun bu üst kısmını yapabilirsiniz. Ölçü olmadan tabii ki bu biraz zor. Bilginiz olsun. Şimdi bu soruya da cevap vermişken, çünkü bana çok soru geldiği için neden tek tek anlatıyorsunuz diyenler oluyor. Instagram takipçilerim var. Facebook takipçilerim var. Tek tek soru soruyorlar. Onların sorularına göre de bu videoları çekiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yanımızda A yerimizi çiziyoruz. Şimdi bakın. Burada bir açıklığımız var ama ne yapıyorduk? Yanından çiziyorduk ama biz paysız asla kesim yapmıyorduk. Bakın bunu çok soruyorsunuz. Bu çizdiğiniz yer makinada dikecek olduğunuz yer. İkinci çizginiz makas kesme ve herhangi bir yanlışlık yaptığınızda sizi o dikişte kurtaracak pay yeriniz. Bakın burayı kesinlikle unutmayın. Bu bir pay yeriniz. Şimdi kişinin boyu lazım. Boy ölçüsü. Kalıbınız yok. Bu kalıp üstünde yok. Belden boyunu, şimdi ben boy ölçüme de bakıyorum. 99 boy ölçüme bakıyorum. Aslında kendi biraz ölçülerime yakın ama bu pantolonu bakın kısa istedi. Bilekten yukarıda istedi. Ben normal boyunu işaretliyorum ama bir 3-4 santim şöyle yukarıdan da alıyorum. Bakın kıvırma payını da hesaba katacağım. Burayı normalde biz 99 yaptığımızda buradan pay verirdik. Neden? Alttan çizme payı verirdik. Ama burada zaten kısa istediği için boyu 99, benim boyum biraz daha uzunsa onu ne yapıyorum? Biraz daha aşağıdan, yani şu kısımdan yapıyorum ki burası bitiş yeri, katladığımda burası boyu, o boyundan kısa istediği için payımı ben iç kısma verdim. Bakın buraya çok dikkat edin. Şimdi bunu buradan çiziyorum. Evet, biraz da şurada ovalimsi bir durum olacak. Bakın şurada, şurada tam şöyle alayım. Şöyle bir ovalimsi kesim olacak. Şimdi gelelim. Bu kiloş pantolon etek ve çok geniş istiyor. Çok böyle kiloş dursun. Ben A yerinden de bakın A yerinden de tekrar buradan da bir çapraz pay daha açıyorum. Bakın buradan da Şuradan da kesme payı bırakayım. Kesme payı da bırakayım. Çünkü paysız asla kıyafetinizi kesemezsiniz. Ön ve arkayı aynı şekilde kesebilirsiniz. Ama sadece oyuntuda arka önden biraz daha geniş olur oyuntusu. Çok fazla önle farkı yoktur bacaklarında ama kalça kısmında biraz daha arkanın hafif daha çıkık olabilir. Evet, şu an pantolon eteğimizi çizdik. Kalıpla çizişini gösterdim. Mezroyla kalça boy buluşunu da gösterdim. Hadi gelin bir de üstüne pantolonu yatıralım. Bakın, pantolonu yerleştiriyorum. Oldu ya, kalıp çıkarmadınız. Bakın burayı da göstereceğim. Aslında ben bunu küçük bir pantolon olarak göstermiştim. Şöyle. Bakın. Şimdi hiçbir kalıba da ihtiyaç duymadan, benim kanalım aslında amacım pratik dikiş kanalı. Ben pratik öğretmek istiyorum ama kalıp sordukları için sürekli bu kalıbı tarif ettim. Ben olsaydım hiç o kalıpsız bu pantolonumu yerleştirirdim. Bakın bacağımın bu kısmından 22 santim, bacağımın bu kısmından 28 santim, istediğim kadar, yani aynı kilo canım ne kadar bolluk istiyorsa burayı verdiğimde bakın sadece altta çizecektim. Burayı çizecektim ve direkt belimden o çizdiğim ve kalçamdan çizdiğim yere bunu koyacaktım. Yani aslında hiç kalıba gerek duymadan pantolonunuzla veya kişinizin aldığınız ölçü bel, kalça ve ayak arası ölçüsü ve boyunu aldığınızda bunları çizip, diyelim o kişi de yok. Beli çizdiniz, kalçayı çizdiniz, A yerini çizdiniz, belden de boyunu şuraya işaretlediniz. Belden boyu da işaretlendi. Pantolon elinizde yok. Aynen bu bacak arasını ne kadar geniş istiyorsanız çizdikten sonra A yerinden ve bel yerinden çapraz çizdiğinizde bu kiloş pantolon eteği hiç kalıpsız da direkt bu pantolonla ve ölçüyle de yapabilirsiniz. Evet, kesim işlemine başlıyorum. Videomu kapatabilirim. İkinci bir videoya geçebilirim. Çünkü uzun olduğu zaman YouTube kanalına atarken zorlanıyor. İki bölümde keseceğim. Arkayı da keserken ikinci bir video çekeceğim. Ama dediğim gibi zaten bu ilk videoda bence Eminim takipçim, izleyen herkesin anlayacağına inanıyorum. Ama ben ikinci videoyu da sizlere arkayı da çizerken çekeceğim. Şimdi size bu videoyu bunu keserken kapatıyorum ve paylarından kesiyorum. Siz de bu şekilde pay kısımlarından keserek ön tarafınızı yapın. Beni YouTube kanalımda takip ederek ve Instagram ve Facebook adreslerimden de takip ederek bana ulaşıp istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Videomun birinci bölümünü kapatıyorum. İkinci bölümünü çekeceğim.